İntegral ForexTV'den herkese merhaba. Ben K, karşımda Emrah Lafçı var. Hoş geldin Emrah.
Hoş bulduk K.
Bugün bilmeyene anlatır gibi bize anlatacağın konu nedir?
Hisse senedi konuşacağız bugün. Hisse senedine giriş yapacağız en azından.
Evet hocam, sözlük anlamıyla başlayalım. Hisse senedi nedir?
Hisse senedi aslında son zamanlarda mevzuatta pay senedi olarak da geçiyor. Bir şirketin sermayesinin paylara bölündüğünü düşünelim. O paylardan her birine hisse senedi diyoruz. Yani bir yatırımcı hisse senedi aldığında aslında o şirkete ortak olmuş oluyor. Diyelim ki şirketin sermayesi yüz bin adede bölündü. Onlardan bir tanesini aldığınızda, siz bir hisse aldığınızda oraya yüz binde bir payında ortak olmuş oluyorsunuz ve bu size bir takım haklar sağlıyor.
Hocam şirkete ortak olmak falan asıl amaç o değil. İnsanlar niye hisse senedi alıyor?
Şimdi <laughs> çok doğru söylüyorsun, sadede gel diyorsun. Ee, ama te- teorik olarak şöyle bir şey var. Bunları da bilmek lazım mutlaka. Hisse senedi yatırımcısının e, temelde motivasyonu belki farklı ama hisse senedi bir e, ortaklık hakkı sağlıyor her şeyden evvel. Bilgi edinme hakkı sağlıyor. Genel kurula gidip de genel kurulda belli konularda e, soru sorabiliyorsunuz. Kaç kişi yapar bilmiyorum ama böyle bir e, hakkınız var. E, kardan pay alma hakkı çok önemli. Şirket kar ettiğinde ondan pay alıyorsunuz. Rüçhan diye bir şey var. Ön alım. Yani bir bedelli sermaye artırımı olduğunda orada o sermaye arttırımına ilk katılma hakkını alıyorsunuz vesaire gibi bir takım e, haklar sağlıyor size. Fakat e, dediğin soruya gelecek olursak bir e, tipik bir Türk yatırımcısı bir hisse, hisse senedini niye alır sorusunun cevabı iki temel sebep var burada. Bir tanesi kardan pay alma. Yani az önce bahsettiğim kar payı alma. Bunun diğer adı temettü. Diğeri de e, sermaye getirisi. Sermaye getirisi ne demek? Sen bugün hisse senedi diyelim ki on lira. on liraya aldığın hisse senedini yarın öbür gün hissenin fiyatı on iki liraya çıktığında satıp aradaki iki liradan kar etmek üzere e, hisse senedini alabilirsin. Dolayısıyla aslında temelde toparlayacak olursak hisse senedini almanın iki amacı var. Biri temettü getirisi elde etmek. İkincisi de aldığından daha yüksek bir fiyatla satmak.
Ben şimdi Alarko Holding'e çat kapı gidip çıkarın defterleri diyebiliyor muyum?
Genel kurula gidebilirsin.
Şimdi e, hisse senedi alırken nelere dikkat etmek lazım hocam?
Şimdi bir kere ucuz almak lazım. Ederinin altında almak lazım. Onun için ederini hesaplamak lazım. Yani ucuz almak lazım derken illa ucuzcu olun, kenarda köşede kalmış hisseleri alın demek istemiyorum. Nasıl bir yatırımcı olduğunuza karar vermeniz lazım hisse senedi almak için. Hisse senedini alıp uzun yıllar tutma gibi bir niyetin de olabilir. Bu zaten yatırımcılıkla ilgili bir şey. Sadece hisse senedi için değil, bütün yatırımlar için bu geçerli. Ama bir haftalık, on günlük, bir aylık, altı aylık da tutmak üzere hisse senedini de alabilirsiniz. Gün içinde de trade etmek için de hisse senedi alıyor olabilirsin. Onun için bir kere Hisse senedini ne zaman alınır, nasıl alınır, hangi fiyattan alınır vesaire soruları bir kere çok net bir şekilde yatırımcının kendi risk profiline ve o paraya ne zaman ihtiyacı olacağına göre değişir. Bunu bir kere bir kenara koyalım. Ama bunun yanında şunu söylemek lazım. Bir hisse senedinin değerinin fiyatını demiyorum. Kendi içinde, yani senin yatırımcı olarak kendi gözünde değerinin ne olduğunu belirliyor olman lazım. Diyelim ki bu hissenin değeri, yani hissenin değeri derken şundan bahsediyorum. Bu şirketin yabancı kaynaklarını çıkarttığımız zaman öz kaynakları, yani o sermayesinin değeri, çünkü o e, ortaklara kalan kısım orasıdır günün sonunda. Diyelim ki yüz bin lira. Sen bunu bu şekilde hesaplıyorsun. Ama gidiyorsun piyasaya bakıyorsun, hissenin fiyatına bakıyorsun. Hissenin fiyatıyla hisse adedini çarpıyorsun. Bunun ikisini çarptığın zaman zaten şirketin piyasa değerini bulmuş olursun. Şimdi sen piyasa değerini buldun. Bir taraftan da senin kendi artık hangi yöntemle yaptıysan onları sonraki videolarda konuşuruz. Kendi yaptığın değerlemeyle olması gereken bir fiyat var. Bir de piyasada oluşan bir fiyat var. Senin eğer kafandaki fiyat olması, piyasadaki fiyatın altındaysa o zaman diyorsun ki ya kardeşim bu hisse ucuz kalmış. O zaman ben bu hisseyi alayım. Benim hesapladığım fiyata yarın öbür gün zaten piyasa gelecektir. Onun için ben oradan bir para kazanırım deyip bu hisseyi alabilirsin. Ve bunu yaparken de birçok tabii alt faktöre dikkat etmek lazım. Eğer bahsettiğimiz mesele fiyatı, piyasa fiyatı yukarıdaysa o zaman pahalı, bu hisseyi almayayım diyorsun doğal olarak.
Peki hocam, hangi durumda hangi şirketleri seçeceğiz?
E şimdi bu da kişiye göre değişir ama orada e, bir kere temel anlamda şu ayrımlar var. Onlara, onlara mutlaka bakmak lazım. Bir, e, küçük şirketler, orta boy şirketler, büyük şirketler. Yani e, kapital, e, kapital olarak, sermaye olarak e, small cap, mid cap, e, işte bir de büyük şirketler. E, bunlara bir, bir kere dikkat edelim. Çünkü eğer büyük şirketleri alırsanız daha ağır hareket ederler, e, daha az risklidirler vesaire, e, böyle düşünebiliriz. E, onun dışında belli şirketler büyüme şirketleridir, öyle denir. Belli şirketler değer şirketleridir. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Mesela e, piyasaya yeni girmiş, atıyorum mesela e, güneş enerjisi şirketi ya da teknoloji şirketleri. Bunlar daha çok şu anda çok büyük bir e, kar yaratmamakla birlikte gelecekte kar yaratma potansiyelleri vardır ve çok hızlı büyüyorlardır. Şu anda da nakit yakıyor olabilirler. Bu şirketleri almak bir yöntemdir. Buna karar vermeniz lazım. Ya da daha oturmuş, daha önü arkası belli, biraz daha istikrarlı şirketleri de almak bir yöntemdir. Ya da bunların hepsini bir portföyde bir araya getirebilirsiniz. Onun için bir hisse senedi yatırımcısının hisse senedi seçerken ben nasıl biriyim ve ben hangi tür şirketlerde, küçük mü, orta boy mu, büyük mü, büyüme şirketlerinde mi, değer şirketlerinde mi diye mutlaka kendine bir soruyor olması lazım. Bir de şunu da söyleyelim mutlaka. Bir hisse senedi analizi yapılırken sadece şirket değil, aynı zamanda makro ekonomik koşullar da çok önemlidir ve bunların mutlaka dikkate alınması gerekir. Ne demek istiyorum? Türkiye'de mukim bir şirketse Türkiye'nin o andaki durumu, seçim öncesinde miyiz, sonrasında mıyız, Türkiye nereye doğru gidiyor? Diyelim ki dünya, işte şu andaki çok entegre dünyadan bahsediyoruz ve bir sürü olay oluyor. Rusya-Ukrayna savaşı hisse senetlerini etkiliyor. Pandemi hisse senetlerini etkiliyor. Siz diyelim ki Türk Hava Yolları hisse senedini aldınız. Bir anda pandemi patladı ve ne kadar süreceği belli değil. Şimdi siz o az önce bahsettiğim hesaplamayı geçmiş rakamlarına göre yaptınız ve bir projeksiyon gerçekleştirdiniz. Bir anda pandemi olunca bütün uçaklar durunca artık sizin o projeksiyonunuz geçerliliğini yitiriyor. Ya da pandemi bitti, o zaman tekrardan reprice etmeniz lazım. Yeniden fiyatlamanız lazım. Onun için şirket seçiminde de konjonktürün ne olduğuna çok dikkat etmek gerekir.
Bir de benim en zorlandığım hisse ucuz mu, pahalı mı? Bunu nasıl anlayacağız hocam?
İşte bunu anlamak için değerleme yapabiliyor olmak lazım. Ee, bu da zor bir iş. Çeşitli yöntemleri var. Bir e, içsel değerleme dediğimiz ya da mutlak değerleme dediğimiz e, şirketin gelecekte aslında şudur. Bir hisse senedinin değeri teorik olarak şöyle hesaplanır. Gelecekte ben bir yatırımcıyım. Şimdi sen e, hisse senedi alarak bir şirkete ortak oluyorsun ya. Diyelim ki e, cebinde fazla para var. Gittin köşedeki marketten alışveriş yaparken tanıyorsun ve market dedi ki ben yandaki dükkanı da almak istiyorum ama yeteri kadar param yok. Benim biraz sermayeye ihtiyacım var. Sen bana ortak olur musun dedi. Sen de hay hay dedin. Bak, hisse senedi almakla bu aynı şey. Orada ortak oluyorsun. Niye ortak oluyorsun? Çünkü sen o bakkalın yandaki dükkanı alıp orayı iyi işleteceğini ve kar edeceğini, önümüzdeki yıllarda da o kar ettikten sonra da o kardan sana para akacağını ve senin bu şekilde para kazanacağını düşündüğün için onu alıyorsun. Hisse senedi de böyle. Dolayısıyla hisse senedinin bugünkü değeri hesaplanırken o şirketin ilerleyen yıllarda elde ettiği kar ve bu karlardan da bir takım nakit, diğer işte gerekli olan nakitler, işte sermaye yatırımı yapabilir, işletme sermayesi gereksinimi olabilir. Bunları çıktıktan sonra bu şirkete kalan ya da hesaplamaya göre e, direkt sermayedara kalan nakitten senin faydalanman gerekecek. İşte o nakitlerin, yıllar içerisindeki nakitlerin bugüne indirgenmiş hali aslında hisse senedinin bize fiyatını verir ve bu da çok teknik bir meseledir. Ucuz mu pahalı mı olduğunu şu anda söylemek için analiz yapmak gerekir. Ama burada söylediğim şeyler arasında önemli noktalar var. Onu söyleyelim. Şunlara bakman lazım. Bir, Ben bu şirketi aldığımda bu nakit akımını üretme meselesinde ne kadar istikrarlı? Buna risk diyoruz. Yani ben atıyorum mesela işte şimdi diyelim ki borsaya yeni kote olmuş bir şirketi aldığında bu sene iyi kar ediyorsa iki sene, üç sene, dört sene, beş sene, on sene bu karı sürdürüp sürdüremeyeceğinden emin olamam. Ama atıyorum Petkim'den olabilirim, Tüpraş'tan olabilirim. Çünkü yıllardır kendini ispatlamış, belli bir istikrarda o karı getiriyor. Demek ki bu şirketin riski daha düşük. Daha düşük riskli şirketi daha yüksek fiyatla almaya razı olabilirsin. Çünkü kendini ispatlamış. Bir kere hesaplama böyle yapılır. Daha düşük şirket riski varsa fiyat daha yüksek olabilir. Bu cepte. İkincisi, hızlı büyüyorsa, karları da hızlı büyüyorsa o zaman bugünkü ikisinin karı aynı olabilir ama biri daha hızlı büyüyorsa ona daha fazla para vermeye razı olabilirsin. Demek ki riski dikkate aldık, büyümeyi dikkate aldık. Bir de ne kadar fazla nakit yaratma potansiyeli var. Diyelim ki çok ciddi Ar Ge çalışmaları gerektiriyor bu iş. Bunun nakit yaratma kapasitesi eğer öyle bir gereksinim olmayan bir sektörle kıyaslayacak olursak daha düşüktür. Niye? Çünkü sana para vereceği yerde kendi yatırımını yapması gerekecek şirketin. Onun için demek ki üçüncüsü de nakit yaratma kapasitesi. Bunların hepsini dikkate alacaksın. Evet, biraz karmaşık konu, biraz detaylı anlatıyorum ama maalesef hisse senedi yatırımcılığı böyle bir şey. Bunları dikkate aldıktan sonra o şirketin ilgili değerleme yöntemlerini de kullanarak ucuz mu pahalı mı olduğuna bakacaksın, ona göre alacaksın. Ya da hiç bu işlere girmeyeceksin. Muadil şirketlerine bakacaksın. Aynı sektördeki ya da aynı risk yapısına, aynı e, büyüme yapısına sahip şirketlere bakacaksın. Bulabilirsen, ki bunu da bulmak çok kolay değil. Onların çarpanlarına bakacaksın. Ne kadar yıllık kar etmiş ve ne kadar fiyatla fiyatlanıyor. Fiyat kazanç oranı bu mesela, bir tanesi bu. Senin muadil şirketlerin diyelim ki beş fiyat kazanç oranıyla fiyatlanıyorsa, senin şirketin üç ile fiyatlanıyorsa o zaman bunu ucuz diyebilirsin. Diğer şeyleri dışarıda bırakıp böyle de bir fiyatlama yapıp ucuz mu pahalı mı meselesine buradan da bakabilirsin.
Hocam aydınlandık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Haftaya görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.